Arkadaşlar merhabalar. Rekabet Sohbetleri'nin 32. bölümüne hoş geldiniz. Bugün bankacılık sektöründe rekabet hukukundaki güncel gelişmeler ve riskler konusunu ele alacağız. Konuğumuz bizim gibi rekabet kurumu kökenli sevgili Sezin Elçin Cengiz. Sezin 5. dönem uzmanlardan da daha sonra White & Case Türkiye ofisine geçti. Sezin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Gökşin'cim.
Bugün esas itibariyle bu bankalara bilgiyi vermemeden dolayı verilen cezaları, bir de geçtiğimiz sene bu çekimi 2023'ün ilk günlerinde yapıyoruz. Geçtiğimiz sene şu ödeme sistemlerindeki ön araştırma ile ilgili konuları konuşacağız ama öncelikle herkesin çok merakla beklediği bir konu var. Onu da bir ele alalım. Çok kısaca sorayım, en azından sormuş olalım. 12 banka kararı ile ilgili olarak bir duyumun var mı? En son Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu iptal etti. TOP Rekabet Kurumu'nun önüne geldi. Sektörde böyle çok büyük faizlerin Rekabet Kurumu'ndan tahsil edileceği konuşuluyor. Senin bu konuya ilişkin bir duyumun var mı?
Duyumum yok diyeyim Gökşin. Şimdi bu tabii çok uzun bir mesele. 2013 yılında ilk karar alınmıştı, hatırlıyorsun. Üzerinden neredeyse <laughs> 10 sene geçti artık. Rekabet Kurumu'nun bir idari otorite olarak bu mahkeme kararının gereğini yerine getirmek üzere yeni bir idari işlem tesis etmesi gerekiyor. Bunun da yeni bir soruşturmayla olacağını tahmin ediyoruz.
Neden yeni bir soruşturma? Mevcut deliller üzerinden bir tasnif yapılıp işte şunlar bir ihlal türü, bunlar bir ihlal türü falan denemez mi sence Sezin?
Yeni bir soruşturma derken böyle işte full bir soruşturma sürecinin yürütülmesinden bahsetmek istemedim. Gökşin, yanlış ifade ettim belki de.
Hı hı.
Yeni bir karar alması gerekiyor.
Hı hı.
O karar hani bir soruşturma sonucunda olabilir. Belki dediğin gibi dosya üzerinden incelenerek de bir karar alınabilir. Ne şekilde hareket edeceğine ilişkin şu anda hiçbir fikrimiz yok ama tahmin ediyorum bu sene içinde artık bu karar alınır.
Ben de heyecanla bekliyorum çünkü epey bir tazminat davası da var hani bu kararın etkileyebileceği, dolayısıyla çok önemli bir dosya.
Doğru, doğru, doğru. Bir de o tarafı var. <clears throat>
Peki asıl gündem konularından ilki, Rekabet Kurumu 17 Ocak 2020 yılında bir ön araştırma başlattı. Hep örnek veriyorum, piyasaların kapanmasından sonra bir cuma akşamı bankalara baskın yaptı. Böyle işte piyasa oradaki özellikle bu FX piyasalarını vesaireye buralara yönelik inceleme yaptı. Daha sonra bu
O cuma gününü unutamıyorum ben Gökşin. Burada biraz <laughs> keseceğim çünkü gerçekten unutamıyorum. Cuma günü tam eşyalarımı toplamıştım. Eve gitmek üzere hazırlanıyordum. Birden bütün telefonlar çalmaya başladı. Ve o gece bitmedi gerçekten. Çok enteresan bir zamanlamaydı. Haklı olarak tabii ki. Ama benim de unutamadığım bir gündü o.
şu örneği veriyorum. Eskiden Rekabet Kurumu salı, çarşamba, perşembe günleri baskın yapardı. Şimdi pazartesi de gelebiliyor. Cuma günü 5.30'da da gelebiliyor. Dolayısıyla böyle bir dünyadan bahsediyoruz artık. Yani şirketlerin her zaman tetikte olması gerekiyor. Bankacılık sektörü bunun çok güzel örneklerinden bir tanesi.
O dosyada Rekabet Kurumu bankalardan bilgi talep etti. Bu özellikle Amerika ve İngiltere'deki Türk lirası ile yapılan işlemlere ile ilişkin bilgi talep etti. Çok özetleyecek olursam. Hemen hemen tüm bankalar, yani bu dataya sahip olan tüm bankalar verdi. 5 banka hariç. Bu ceza üzerine iptali için mahkemeye gitti bankalar. 3. İdare Mahkemesi ING bakımından burada ceza hukuk uygundur dedi. Aynı mahkeme, üstelik başkan aynı olmasına rağmen diğer 4 tane banka bakımından yok hayır burada ceza hukuka aykırıdır dedi. Daha sonra Rekabet Kurumu Bölge İdare Mahkemesi'ne gitti ve Bölge İdare Mahkemesi Rekabet Kurumu'nun verdiği ceza haklıdır dedi. Özeti bu. Şimdi Danıştay'a gidecek.
Evet.
Şimdi sen de dosyanın taraflarından bir tanesisin. Bu bankalar bu bilgileri neden vermedi? Onların hukuki gerekçeleri neydi? Bize biraz kısaca bahseder misin?
Tabii şimdi şöyle aslında bankalar derken onu bir açmam lazım Gökşin.
Aynen.
Burada 4 tane mali kurum var. Banka ya da finans sektöründe faaliyet gösteren.
Aha.
Bir tane de danışmanlık firması var.
Aynen.
Bağlı bulunduğu global bir banka grubu olmakla beraber Türkiye'de sadece danışmanlık alanında faaliyet gösteren bir grup şirketi diyelim, iştirak de diyemiyorum çünkü var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi talebi sen Rekabet Kurumu'nun bilgi talebini özetledin ama aslında onun ne olduğu da çok çok önemli. O yüzden onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Rekabet Kurumu diyor ki ilgili teşebbüse senin ve senin bağlı bulunduğun ana grup bünyesinde Amerika'da ve İngiltere'de istihdam edilen traderların, Türk lirasıyla işlem yapan traderların işlem hacmi en çok olan 10 tanesinin 2018-2020 yılları arasında toplam 2 yıllık hem Bloomberg hem Reuters'taki chat kayıtlarını istiyorum diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla işlem bilgisi istemiyor. İlgili traderların chat kayıtlarını istiyor. Bunu neden bu kadar detaylı anlattım? Çünkü bu alenen bir kişisel veri aslına bakarsan. Traderları biliyorsunuzdur sizler de Ali özellikle sen de bankacılık sektöründe beraber çalıştık seninle rekabet kurumunda. Onların bütün günü chat yaparak geçiyor bu Bloomberg ve Reuters platformlarında. <clears throat> Ve dolayısıyla hani ailelerine ilişkin, özel hayatlarına ilişkin, işte yaptıkları işlemlere ilişkin her şeylerini oradan yürütüyorlar. Dolayısıyla 2 yıllık bir veri on binlerce sayfadan bahsediyoruz demek. Bu şimdi 20 küsür tane banka vardı oyun araştırma bünyesinde. Bunların büyük bir kısmı bu bilgileri verdiler. Bazılarının zaten yurt dışı şeyleri yoktu ama bazılarının vardı. Vermeyen 5 tane kurum diyeyim, teşebbüs diyeyim. Çünkü dediğim gibi 4'ü bunların banka, bir tanesi değil. Onların vermeme gerekçesi şu. Şimdi diyorlar ki bu kişiler Senin yani rekabet kurumunun bilgisini talep ettiği traderlar ya İngiltere'de ya Amerika'da başka bir teşebbüs bünyesinde istihdam ediliyor. Dolayısıyla benim onların verilerini rekabet kurumuna sunabilmek için ciddi bir yasal dayanağa ihtiyacım var. Bu yasal dayanak ne olabilir? Şimdi rekabet kurumunun biliyorsun bilgi talep yazısında diyor ki işte şu çerçevede bir ön araştırma yürütülmektedir. Ön araştırmada şu bilgilerin incelenmesine gerek görülmüştür diyor. Şimdi bu yurt dışı için geçerli bir yasal dayanak değil aslına bakarsan. Bu yurt dışındaki teşebbüslerin, yani ilgili traderların istihdam edildiği teşebbüslerin bağlı olduğu düzenleyici otorite farklı. Onların uyması gereken mevzuat farklı. Kocaman bir GDPR var biliyorsun. Bizim işte KVKK'nın Avrupa genel versiyonu. O GDPR çerçevesinde deniyor ki işte yurt dışından eğer bir bilgi talep ediliyorsa, bir bilgi yurt dışına aktarılacaksa, özellikle kişisel veri içeriyorsa onun belli şartları var, koşulları var. Bankacılık sektöründen bahsediyoruz. Bankaların bağlı bulundukları farklı regülatörü şeyler, düzenleyici otoriteler var. <clears throat> Ve bu otoritelerin de kuralları var. Müşteri gizliliği şeyleri var, yükümlülükleri var bu bankaların. Dolayısıyla 5 tane bankanın özetle söylediği bu tebligatı usulüne uygun şekilde ilgili teşebbüse yapman gerekirdi rekabet kurumu. Eğer bu şekilde tebligat yaparsan orada konu değerlendirilir ve gereken bilgiler sana sağlanır. Ama bizim burada Türkiye'deki iştirak olarak veya Türkiye'deki bir grup şirketi olarak bu konuyla ilgili bilgi verme yetkimiz yok. Orada şöyle de bir şey vardı. <clears throat> Şimdi İngiltere açısından konuşayım. Benim müvekkilimin de traderları, TL trade eden traderları İngiltere'de bir şeydeydi. Teşebbüs bünyesinde istihdam ediliyordu. İngiltere'de şey var. <clears throat> Financial Conduct Authority var biliyorsunuz, FCA. Yine buna ilişkin bir mevzuat var. İşte UK Financial Services and Markets Act diye. Orada diyor ki eğer yurt dışındaki bir idari otoriteden bir bilgi talep edilecekse bu bilgi FCA içerisindeki bir birime gönderilir. O birim bu talebi değerlendirir ve İngiltere'deki ilgili bankaya yöneltir. Bankadan bilgileri FCA alır ve yurt dışındaki idari otoriteye, burada rekabet kurumuna gönderir deniyor. Şimdi dolayısıyla böyle bir birim varken rekabet kurumu neden bu yöntemi kullanmadı en azından İngiltere bakımından, onu anlamak çok mümkün olmadı. Özetle rekabet kurumuna işte bu sebeplerle bu 5 banka vermedi. Fakat rekabet kurumu da dedi ki sen bana bilgi vermedin, 16C kanunumuzun maddesi, sana ben ceza kesiyorum dedi. Akabinde de şunu söyledi.
Belli bir tarih verdi. İşte 16 Temmuz 2020 idi yanlış hatırlamıyorsam. Bu tarihe kadar sen vermemeye devam edersen vermediğin her gün için sana süreli para cezası keserim dedi.
O da kırılma noktası oldu. Hani senin müvekkil değil ama diğerlerinin hepsi tamam o zaman ben geri adım atıyorum ve veriyorum dedi.
Çok ciddi cezalar söz konusu. Bir bankadan bahsediyoruz. Bankanın Türkiye cirosundan bahsediyoruz.
Aynen.
O yüzden o riski alamadılar herhalde diye düşünüyorum. Yani ilk etapta vermemekle birlikte yurt dışındaki mevzuatı ihlal etmek pahasına burada o bilgileri sağlayıp ceza riskinden kurtulmuş oldular. Günlük para cezası riskinden kurtulmuş oldular diye düşünüyorum.
Peki hani Danıştay aşaması bakımından bir tahminin var mı? Ne diyebilirsin? Bir öngörün var mı?
Yani şimdi bu süreçte tabii ki çok idari hukukçularıyla görüştük. Ondan sonra tebligat kanunu konusunda uzmanlaşmış hocalarımızla görüştük vesaire. Onların yaklaşımı çok net. Bu bir tebligat usulü bir mevzudur. Usulüne uygun şekilde yapılmalıdır derler. Danıştay ne diyecek çok merak ediyorum. Heyecanla bekliyorum çünkü bu aslında Rekabet Kurumu'nun yetki alanı tartışmasına da böyle bayağı bir açıklık getirecek diye düşünüyorum.
Aynen. Günün sonunda ama hani bu 4 mali kuruluş ve bir danışmanlık şirketi binde bir ceza yemekle kaldı. Senin müvekkilin zaten çok ehemmiyetli bir cirosu yoktu. Kurul kararında da yazıyordu ama diğerleri bakımından hani bankaların ciroları çok korkunç rakamlar.
Çok.
Eninde sonunda verdiğim bilgiler için binde bir ceza yemek bayağı ağır bir yaptırım. Bakalım Danıştay ne söyleyecek. Genel Türk devlet geleneklerini düşünecek olursak Danıştay'ın da burada rekabet kurumuna lehine karar vereceğini tahmin ediyorum ama bekleyip göreceğiz bakalım.
Gökşin Sezin'i bulmuşken bankalara ilişkin yürütülmüş başka bir inceleme hakkında da bilgiler isteyelim. Sezin, bu 2021'de açılmış bir ön araştırma vardı. Bankalar ve ödeme kuruluşlarına ilişkin bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama biz bu konu hakkında çok fazla bilgi alamadık.
Doğru.
Yani Mart 2022'de yerinde incelemeleri yapıldı ama bir gerekçeli karar ya da soruşturma kararı görmedik ya da öyle bir duyuru görmedik Rekabet Kurumu'nun sitesinde. Senin de müvekkillerinden bir tanesi herhalde bu incelemelerin konusu oldu. Biraz bilgi verir misin bize? Neydi, konusu neydi, neye ilişkindi?
Şimdi şöyle Ali'cim, dediğin gibi 2021'de başlayan, halen daha gerekçeli kararı çıkmayan bir inceleme söz konusu. Bu bir ön araştırma çerçevesinde yapılıyor. İşte yerinde incelemeler vesaireler yapıldı. Ben konuyu şöyle anlatayım. Şimdi burada 3 tane temel aktör var aslında. Biri kredi kartı ihraç eden bankalar. Ötekisi kredi kartıyla alışveriş yapılan üye işyerleri. Diğeri de esas konumuz olan ödeme kuruluşları. Ödeme kuruluşları da bankalardan POS cihazı, daha doğrusu POS altyapısını kullanarak bankaların üye işyerleriyle sözleşme yaparak müşterilerin kredi kartlarını o bankaların posundan geçirmesini sağlayan bir sistemleri var ödeme kuruluşları. Ödeme kuruluşları. PF diye geçiyor kısaca, ödeme kuruluşu da demeyeyim ben. Payment Facility sektörde de PF olarak adlandırılıyor. Şimdi dolayısıyla 3 tane aktörümüz var. Konumuz şu: PF'lerin faaliyetlerini gerçekleştirebilmeleri için bankaların POS altyapısına ihtiyacı var. O olmazsa faaliyet gösteremiyorlar. Konuda acaba bankalar PF'lere kendi POS altyapılarını kullandırmayarak ya da bu konuda zorluk çıkararak PF'lerin pazara girişini mi engelliyorlar ya da mevcut PF'lerin pazardaki faaliyetlerini mi zorlaştırıyorlar? Konu bu esasen. Burada şunu da açıklamak lazım Ali. Şimdi konu biraz teknik tabii, ben böyle çok böyle kısaca ve özet anlatmaya çalışıyorum ama POS cihazını biliyoruz. Şimdi hani mağazaya gidiyoruz, bir cihazdan kredi kartımızı geçiriyoruz. O fiziksel POS.
Hı hı.
Bir de sanal POS dediğimiz bir POS var. O da aslında fiziksel POS'un internet ortamına uyarlanmış hali ve internetten esasen bizlerin kredi kartlarımızı kullanarak alışveriş yapabilmemizi sağlıyor. Şimdi bu neden önemli? Bu iki POS sisteminin, fiziksel ve sanal POS sisteminin altyapıları birbirinden farklı, teknik altyapıları. Bir banka sanal POS'u tek bir sanal POS'a birden fazla üye işyeri tanımlayabiliyor. Ama fiziksel POS için her bir üye işyerine ayrı ayrı tanımlama yapması gerekiyor. Bu da ayrı bir teknik altyapı gerektiriyor. Şimdi bazı bankaların teknik altyapısı müsait olmadığı için o dönemde kendisinden POS talep eden ödeme kuruluşlarını sanal POS temin edebiliyorken fiziksel POS temin edemedikleri bir dönem oldu. İşte bu noktada tahmin ediyorum bir takım şikayetler ortaya çıktı. Rekabet Kurumu'na bir takım şikayetler gitti. İşte bankalar bize POS altyapılarını kullandırmıyorlar diye.
Bu ödeme kuruluşları fintech dediğin kategoride geçen, fintech diye adlandırılan kategoride geçen kuruluşlar değil mi?
Evet. Doğru.
Burada da bir tane Wirecard diye bir şirket vardı, ondan sonra ne yaptığını kimse anlamadı ama borsanın şampiyonu olmuştu.
Doğru.
Sonra bir gün içinin boş <laughs> olduğu ortaya çıktı. O da ödeme kuruluş, yani o sanal POS hizmetini veren şeylerden bir tanesiydi.
Hı.
Neyse, konuyu dağıtmayalım.
Ali, ama bu söylediği şey, yo dağıtmıyorsun aslında, bu konu çok çok önemli. Çünkü bankaların bazı ödeme kuruluşlarına POS vermemelerinin sebeplerinden biri de bu aslına bakarsan. Belirli bir güvenilirlikte olması lazım. Hani adamın dediğin gibi paraları toplayıp çekip gitmeyeceğinden emin olunması gerekiyor. Hakkında bir takım işte şikayetler olan ödeme kuruluşları oluyor vesaire. Yeterince güven telkin etmiyor. Bankalar onlara POS vermek istemiyorlar. Böyle şeyler de oluyor. Belki şikayet böyle bir durumdan da kaynaklanmış olabilir.
Bankalar kendi Ödeme kuruluşlarını kuruyorlar şu anda, öyle değil mi?
Evet, evet.
O zaman ilişki ne hale geliyor rekabet hukuku açısından?
Şimdi bu zamana kadar, yani az evvel konuştuğumuz konu bankaların ödeme kuruluşlarına post cihazı temin etmeleriyle ilgiliydi. Dolayısıyla burada bir sağlayıcı var bankalar, bir de alıcı var PF'ler, ödeme kuruluşları. Dolayısıyla rekabet hukuku açısından bir dikey ilişkiden bahsediyoruz. Ama aynı zamanda Rekabet Kurumu'nun, kurulunun daha önceki kararlarında tanımlamış olduğu bir üye iş yeri edinme pazarı var. Bu pazarda hem bankalar hem ödeme kuruluşları yatay seviyede bir rakip olarak faaliyet gösteriyorlar. Yani bankalar daha çok sayıda üye iş yeri edinerek post cihazı vermek istiyor. Aynı şeyi ödeme kuruluşları da yapıyor. Dolayısıyla orada kıyasıya bir rekabet söz konusu. Bir yatay ilişki var. Ama senin de belirttiğin gibi şimdi bazı bankalar kendi ödeme kuruluşlarını kurmaya başladılar ya da niyetlendiler. Tabii ki bankaların tabi olduğu mevzuat ve onların maliyet yapılarıyla ödeme kuruluşlarınınki aynı değil. Dolayısıyla ödeme kuruluşlarının ciddi bir avantajı var aslında üye işleri edinme pazarında bankalara kıyasla. İşte bankalar bu biraz daha böyle eşit rekabet edebilmek için ödeme kuruluşları kuruyorlar. Bakalım neler olacak. Yani rekabet zaten vardı, giderek kızışacak gibi görünüyor.
Anladım. Peki bu incelemenin sonucunu görebilecek miyiz? Kurumun ne dediğini yani.
Şöyle, şimdi yine bunun da üzerinden uzun zaman geçti. Şimdi ön araştırma kapandı mı kapanmadı mı şu anda net bir şekilde bilemiyoruz. Neden? Çünkü gerekçeli karar yok. Ben en azından danışmanlığını yaptığım iki banka bakımından bu incelemenin soruşturmaya dönüşmediğini söyleyebilirim. Ama tabii ki inceleme kapsamında başka bankalar da vardı. Onlar açısından durum ne oldu? Bunu bilemiyoruz. Bu noktada belki şeyi de söylemek lazım. Sizler de çok çok iyi biliyorsunuz. Ön araştırmaların kısa kararını yayınlamıyor Rekabet Kurumu. İşte birleşme devralmaların, soruşturmaların vesairenin her şeyin kısa kararı yayınlanıyor ama ön araştırmaların yayınlanmıyor. Bu aslına bakarsanız çok ciddi bir sıkıntıya yol açıyor şirketler, teşebbüsler tarafında. Özellikle yabancı teşebbüsler söz konusu olduğunda ya da hisseleri halka açık şirketler söz konusu olduğunda ön araştırmanın sonucu soruşturmaya döndü mü yoksa bu kapandı mı, bunu bilememek, resmen bilememek büyük bir belirsizliğe yol açıyor. Onu da buradan hazır fırsatını bulmuşken <laughs> belirtmiş olayım. Yani bence eğer ön araştırma kapandıysa, şimdi açıldıysa zaten soruşturma açıldı diye soruşturma bildirimiyle haberdar oluyoruz. Ama eğer ön araştırma kapandıysa bunun kısa kararının, yani evet kapandı, hakkınızda artık bir inceleme yok yazısının ivedilikle bence teşebbüslere sağlanması gerekir diye düşünüyorum. Naçizane.
Buradan iletmiş olalım. Peki bu henüz durumu ne olduğu belli olmadığı bu ortamda bankalar nelere dikkat etsin sence?
Evet.
Yani risk nasıl ortaya çıkıyor ve ne şekilde giderilebilir banka tarafında?
Şu anda dikkat edilmesi gereken şey şu, aslında tek bir şey var. Eğer bir ödeme kuruluşu bir bankadan POS altyapısına erişim talep ettiyse, fiziksel POS olabilir ya da sanal POS olabilir. Makul gerekçeleri yoksa, açıklanabilir, objektif gerekçeleri yoksa o talebi kabul etmeli bankalar. Bu konu gerçekten çok önemli. Aslına bakarsan bununla ilgili başka bir mevzuat da çıktı. Şimdi Rekabet Kurumu bunu inceliyordu ama konu Merkez Bankası'nın da gündeminde. Bir yönetmelik çıktı. Ödeme Hizmetleri Yönetmeliği diye geçiyor. Tam ismini isterseniz söyleyebilirim. Ödeme Hizmetleri ve Elektronik Para İhracı ile Ödeme Hizmeti Sağlayıcıları hakkında yönetmelik. Şimdi bu yönetmeliğin 8. maddesi var. 8. maddesinde diyor ki ey bankalar, özetle sizden talep edilirse eğer bir altyapıya erişim bunu vermek zorundasınız makul gerekçeleriniz yoksa diyor. O makul gerekçeler de tabii işte güvenlik, operasyonel ve teknik gerekliliklerden bahsetmiş. Bu yönetmelik 2021'de çıktı aslında ve bir yıllık bir geçiş süresi vardı. 1 Aralık 2022'de bitti süresi. Fakat sanırım birkaç aylığına uzatılmış bulundu. Yani Şubat'ta filan dolmuş olacak. Dolayısıyla artık bankalar sadece rekabet kanunundan kaynaklanan yükümlülükleri dolayısıyla değil ama Merkez Bankası'nın bu yönetmeliği çerçevesinde de ödeme kuruluşlarının bu taleplerini geri çeviremeyecekler Ali'cim.
Benim son bir sorum var. Bu geçtiğimiz sene yine 2022 yılı içerisinde bazı bankalara bu işgücü piyasaları soruşturması teğet geçti diye biliyorum. Hani senin de müvekkillerine değdiğini tahmin ediyorum. Bu doğru mudur bu duyum? Hani artı nelere dikkat etmesi gerekiyor bankaların? Bir de bu konuda kısaca bilgi verirsen çok makbule geçer.
Dikkat etmesi gereken şu: İnsan kaynakları çoğu zaman rekabet hukuku şeyinden, gözetiminden kaçıyor. Aa, ne alakası var canım, insan kaynakları deniyor. Bugüne kadar böyleydi ama artık böyle olmamalı. Bu sadece bankalar için geçerli değil, bütün şirketler açısından geçerli bir durum. İki tane çok çok önemli konu var Gökşin. Bir tanesi çalışan ayartmama anlaşmaları. Genelde no poaching agreements diye hep biliniyor şeyde de. Ondan sonra çalışan ayartmama anlaşması. Ne demek bu? Sen benim çalışanımı ayartıp şirketine alma, ben de seninkini ayartmayayım. Herkesin çalışanı kendi şirketinde ya da kendi bankasında kalsın konulu anlaşmalar bunlar. Anlaşma derken tabii ki hani burada izleyenlerin rekabet hukuku şeyi var. Yani bu sadece bir telefon görüşmesiyle de olabilen bir anlaşma. Ya çok ayıp oluyor, bizden çok adam alıyorsunuz, siz almayın bizden, biz de sizden almayalım konulu sohbetler de birer anlaşma olarak değerlendirilebiliyor. Bu birincisi. İkincisi de hep rekabet hukukundaki bilgi değişimi konusundan bahsederken işte fiyatlar, fiyata etki eden unsurlar vesairelerden filan daha ziyade bahsediliyor. Ama şunu unutmaması lazım hem bankaların hem diğer şirketlerin: çalışan maaşları, çalışanlara verilen yan haklar, bu bir işte yemek kartına ödenen ücretler de olabilir. Ondan sonra bonuslar olabilir. Ne oranda zam yapılacağı maaşlara, enflasyon farkı verilecek mi verilmeyecek mi konusu bile rekabet hukuku açısından stratejik bir bilgidir. Dolayısıyla bu bilgilerin rakip diğer şirketlerle paylaşılmaması gerekiyor. Bankaların insan kaynaklarının bu konuya çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Ve eminim sizler de karşılaşmışsınızdır kendi çalışmalarınızda. Özellikle insan kaynakları birimlerinin WhatsApp grupları olabiliyor. WhatsApp gruplarında işte sadece rakipler değil, rakip olmayan şirketlerin insan kaynakları yöneticileri ya da personellerinin bulunduğu bir takım WhatsApp grupları olabiliyor. Orada işte diyorlar ki ya işte siz uzaktan çalışmayı ne yapıyorsunuz? İşte ne kadar uzaktan çalışıyorsunuz? Biz ne yapıyoruz? Maaşları ne yaptınız? Yemek kartlarını ne yaptınız? Vesaire gibi sohbetler olabiliyor. Bu sohbetlerin artık rekabet hukuku ihlali olarak değerlendirilebileceğini unutmamaları gerekiyor şirketlerin ve bankaların tabii ki.
Bir de çok kritik bir şey söyledin. Hep böyle rakip algısı. Şimdi bankacı için konuşuyorsak eğer rakip bankalar olarak algılanıyor. Halbuki orada mesela bir IT şirketi de onun bir rakibi olabiliyor. Çünkü bankalar da bir sürü IT personeli istihdam ediyorlar. Onun olduğu bir dünyada atıyorum Trendyol'da bir rakip haline geliyor. Bu da çok kritik bir husus. Çok güzel özetledin yani konuyu.
Bravo, bravo. Çok çok önemli bir şey Gökşin. Yani burada rekabet iş gücü piyasasında gerçekleşiyor. Dolayısıyla eğer ben bir e-ticaret şirketinin personelini kendi bankamda bir birime istihdam edebiliyorsam, ki edebilirim, o zaman o e-ticaret şirketi de benim rakibimdir. İş gücü piyasası bakımından çok çok dikkat etmek lazım.
Aynen. Çok çok teşekkürler Sezin'cim. Benim başka bir sorum yok. Ali, senin var mı?
Sağ ol Sezin, iyi ki geldin.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir sohbetti.